Merhaba merhaba. Bugün son zamanların en sevdiğim filmlerinden birini anlatmak için buradayım. Challengers. Çok heyecanlıyım bu filmle ilgili. Konuşmak için de çok heyecanlıyım. İzlerken de çok heyecanlıydım. Çok eğlendim. Çok eğlenceli bir film gerçekten her şeyle. Luca Guadagnino'nun son filmi Challengers. Bayağı da uzun sürdü kavuşmak filme. Luca Guadagnino da kim? Call Me By Your Name'in falan yönetmeni. Suspiria'nın, I Am Love'ın, bir sürü sevdiğimiz tatlı filmlerin yönetmeni. En sonunda yine Timothée Chalamet ile birlikte biliyorsunuz bir Yam Yam filmiyle karşımıza çıkmıştı. Bones and All adlı filmle. Tıpkı Bones and All gibi yine Venedik'te, yani bir sonraki yıl yine Venedik'te açılacaktı filmi Luca Guadagnino'nun, yani bu Challengers filmi. <clears throat> Fakat bu oyuncu grevine, yazar grevine denk geldi film ve Eylül ayında Venedik'te açılamadı ve ta işte Nisan ayının ortalarına kadar sürdü filmin vizyon tarihi ileri attı. Aslında Luca Guadagnino'nun sanırım ilk ana akım filmi bu. Bu kadar büyük bir film çekiyor ilk kez. Zendaya, Mike Faist, Josh O'Connor gibi işte son dönemin en genç, en yetenekli, en gözde, en böyle cazip, cazibeli oyuncularına başrole aldı. Bir üçlü nasıl denir, hırs filmi çekmiş öncelikle. Yani uzun lafın kısası şunu söyleyerek başlamak isterim. 90'lı yılların ortalarında böyle çok fazla bu tipte ana akım film oluyordu. İlişkiler üzerine kurulu, işte spor ya da başka olayların motifinde ilerleyen bir takım filmler. Yani hem spor filmi olarak ele alınabilir, hem rekabet duygusu üzerinden işte başka yerlerden işte macera filmi olarak ele alınabilir. Hem de aynı zamanda dev bir romans. Ana akım sinemada böyle filmler göremiyorduk çok uzun zamandır. Hep böyle işte süper kahraman filmleri, işte ana akım büyük aksiyon filmleri derken bu türde filmler çok küçük kaldı ve kenara köşeye atıldı. Gerçi bu filmde kapı duvar yıkmadı tabii ki ama yine de ana akımda böyle bir film görmek çok beni mutlu ediyor. Her ne kadar Türkiye'de böyle biraz art house bir film muamelesi görse de. Çünkü film ilk hafta sonu açılışını 9000 küsur izleyiciyle yapmış. Oldukça düşük bir sayı. Böyle bir kasta. Zendaya gibi genç, yani bu ne bileyim Z jenerasyonunun yıldız isimlerinden birinin başrolünde olduğu bir film için bu kadar da ortalık kaynadı ama Türkiye'de çok iş yapmadı. Fakat bu filmi gerçekten sinemada izlemenize gönülden tavsiye ederim. Çok eğlenceli bir seyir tecrübesi sunuyor bir kere. 2 saat 10-12 dakikalık süresini hiç hissettirmiyor. Yağ gibi akıyor. <clears throat> Her 5-10 dakikada bir dev bir şüphe ya da gizem ya da işte sonra ne olacak merak duygusuyla bize bir sonraki sekansa taşıyan bir heyecan yaratıyor falan. Ben gerçekten büyük zevk aldım izlerken filmi. Filmin senaryosuyla başlamak isterim anlatmaya. Justin Curtis Cass adlı bir yazarı var filmin. Kendisi de aslında aynı zamanda geçtiğimiz yılın en sevilen filmlerinden biri olan Past Lives'ın yönetmeni Celine Song'un manitası. Celine Song'la bu beyefendi manita gerçek hayatta da. Yani böyle de bir power couple'ın elinden çıkma bir film. Çok tatlı bir senaryo yazmış bir kere. İşin içinde bir sürü duygu, bir sürü işte macera var. Yaklaşık 13-14 yıllık bir zaman dilimine yayılan bir senaryo Kaleme almış ve sürekli zaman atlamalarıyla ilerliyoruz. Ve bir hayli de böyle insanı arada bırakan hamleler yapıyor film. Özellikle de teması noktasında. Çünkü böyle üçlü bir aşk ilişkisi gibi. Daha doğrusu çocukluk arkadaşı iki tane erkeğin böyle göz koyduğu bir kızla işte kim onu elde edecek hikayesi üzerinden akıyor gibi ama böyle örtük bir erkekler arası da bir cinsel tansiyon söz konusu. Hatta başka bir okumayla filmi tamamen coming out olma hikayesi gibi de ele almak mümkün. Özellikle de filmin bir hayli tartışmalı final bölümüyle ilgili ama finale daha ileriki dakikalarda geleceğiz. Çünkü spoiler içeriyor oralar. Orayı sona bırakmak istiyorum. Şimdi rüya gibi bir cast tabii ki. Karşımızda Zendaya var. Euphoria ile kariyerinin zirvesine çıktığı bir sürü filmde, dizide, orada burada karşımıza çıkan bir yıldız haline döndü. Josh O'Connor var. The Crown dizisiyle iyice yıldızlaştı. God's Own Country adlı bir filmle ilk önemli çıkışını yapmıştı ve bir sürü filmde, dizide işte önemli rollerde görmeye başladık kendisini. Ve Mike Faist de bildiğiniz gibi West Side Story ile Oscar adaylığı da kazanmış, pek çok ödül ve adaylık kazanmış bir genç yıldız. Üçünü başrole taşıma fikri zaten başlı başına harika bir fikir ve bütün film neredeyse üçünden birinin içinde bulunduğu sahnelerle ilerliyor. Yani çok az yardımcı rolde oyuncu var ve bütün film bu üç karakter, üç oyuncu arasında geçiyor gibi bir şey. Ve bu üç karakter de tenisçi aslında. Yani genç tenis oyuncuları. İşte bunların 30'lu yaşlarının başlarındaki bir tenis maçıyla başlıyor iş. İki erkek tenis oyuncusunun rekabetiyle dolu bir tenis oyunuyla başlıyor ve sonra 13 yıl öncesine gidiyor ve bu ikilinin işte Zendaya'yı Zendaya'nın karakteri olan Tashi'yi ilk gördükleri ana doğru gidiyor ve buradan başlıyor hikaye. Ve aslında bu iki ergen irisi bu Zendaya'nın canlandırdığı Tashi adlı çok gözde genç tenis yıldızını elde etmeye çalışıyor. İşte kim numarasını alacak falan gibi bir macera. Zendaya da bunları odaya atıyor ve bu iki erkek arasındaki cinsel tansiyonu ortaya döktüğü bir an yaşanıyor. Bundan sonra olaylar gelişiyor tabii ki. İki erkekten işte bir o bir o flört aşamaları, onlar bunlar. Bir yandan günümüzde geçen kısmı izliyoruz. Yani bunlar 30'lu yaşlarının başlarında, 31-32 yaşlarındayken olan tenis maçı ve geldikleri nokta. Bir yandan da işte bu noktaya nasıl vardıkları ve bu üçlü ilişkide de Zendaya'nın sürekli iki adam arasında gidip gelmesi üzerine kurulu bir senaryo gibi görünüyor. Fakat içten içe Luca Guadagnino'nun o kadar marifetli bir rejisi var ki, yani bir yönetmen olarak anlatmaya çalıştığı şeyi o kadar iyi işaret eden bir algısı var ve öyle zekice planlar çekmiş ki bütün filmi aslında, yani tabii ki bu senaryonun da başarısı, senaryo da bu kadar oyuncakla yazılmış ama başka bir yönetmenin bu senaryoyu son derece alık bir <laughs> bakış açısıyla yaklaşıp dümdüz hiçbir şey hissetmeyeceğimiz dümdüz heyecansız bir tenis filmine dönüştürebilmesi de an meselesiymiş. Ama işte tam burada yönetmen seçiminin ne kadar önemli olduğunu stüdyolar için görüyoruz.
Çünkü Luca Guadagnino buradaki ince mizahı ve aslında Zendaya'nın karakterinin gücüyle nasıl bu dominant karakterin bu adamların arasındaki tansiyonu ortaya çıkarma savaşı vermesini anlatma üzerine kurmuş rejisini. Ve böyle küçücük planlarda bize bu iki adam arasındaki cinsel tansiyonu doz doz hissettiriyor. Yani ne bileyim işte bir sahnede Josh O'Connor'ın canlandırdığı Patrick karakteri, Mike Faist'in canlandırdığı Art karakteriyle işte belli bir zaman sonra bir araya geliyor ve küçücük bir anda Patrick Art'ın sandalyesine oturmadan hemen önce kendine doğru yaklaştırıyor. Böyle bir ayak hamlesiyle. Ya da işte bir başka sahnede Patrick Tinder benzeri bir app'te böyle onu bunu sağ sola atarken bir tane erkek de çıkıyor karşısına ve böyle bir süre bakıyor ona da, sonra atıyor bir tarafa. Böyle detaylar görüyoruz film boyunca. Ve bir yandan da tüm bu dominantlığının yanı sıra Tashi karakterinin de kendiyle ilgili verdiği bambaşka bir mücadele var. O kadar dominant bir kadın ki annesini bile, yani hani onun üzerine baskı oluşturabilecek çocuk yaşlardan itibaren spor dünyasının içine girmiş olan çocukların anne baba dominasyonunu bilirsiniz. Annesi ya da babası çok fazla işin içindedir. Çoğunlukla menajerleridir falan. Burada iş tam tersi gibi. Tashi annesini bile dize getirmiş ve neredeyse bebeğinin bakıcısı haline getirmiş bir dominantlıkta. Kocasıyla olan ilişkisinde de böyle metresi diyeceğim artık olan diğer erkekle de ilişkisi böyle. Bütün her şeyi o yönetiyor. Aslında bütün bu cinsel tansiyonu da ilk günden itibaren, bu iki karakterle tanıştığı andan itibaren de o yönetiyor. Bu anlamda şimdi ufak bir spoiler, filmin finaliyle ilgili çok fazla kafa karışıklığı olmuş Amerika'da da. Hatta Zendaya'nın işte oyuncularla ve yönetmenle birlikte verdikleri bir röportaj sırasında şöyle bir şey söylediğini öğrendim. İşte annesi, Zendaya'nın annesi bir arka koltuğunda oturuyormuş premier günü. Ve finali inanılmaz sinir bozucu bulmuş. Çünkü filmin finalinde bu büyük maçın, yani ilk sahneden itibaren izlediğimiz büyük maçın sona erdiği anı görüyoruz. Ve tırnaklarımızı yiye yiye ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. En sonunda Art'ın karakteri Patrick'in üstüne atlıyor. Yani şeyin arasında, tenis şeyinin ne denir? Çizgisinin üstünden üstüne atlıyor ve iki erkeğin kavuşması, sarılması, birleşmesi, bir araya gelmesiyle bütün seyirciler ayağa kalkıyor falan falan ve Zendaya'nın karakteri Tashi işte come on diye bağırıyor ve tıpkı kendisinin galibiyetiyle sonuçlanan çok önemli bir maçta yaptığı gibi. Yani aslında bir zafer duygusuyla bağırıyor. Aslında öfkeli gibi ama bir saniye sonra yüzü biraz gülümsüyor. Böyle bitiyor film. Bu anlamda annesi biraz sinir olmuş çünkü iki erkek karakterin artık Tashi'ye ihtiyacı kalmadığını, filmin bu şekilde bittiğini düşünmüş. Aslında Zendaya ve diğer oyuncular ve yönetmen bunu biraz komik buluyor tabii. Aa, böyle bir okumaya da açık tabii ki bizim filmimiz diyorlar ama yani aslında bu yapılabilecek en mantıklı okumalardan biri. Yani ihtiyaçları kalmamış gibi düşünmem ama bütün film Tashi karakteri zaten bu iki adamı yönetiyor ve bunların arasındaki olayı açığa çıkarmaya çalışıyor. Yani kendisinin bu iki karakterle yaşadığı cinsellikten daha haz verici bir şey varsa Tashi için, bu da bu iki adamın arasındaki cinsel tansiyonun nihayet açığa çıkması. Çünkü burayı didikliyor ilk andan itibaren.
Deri altından ya da alenen. Dolayısıyla finalde aslında ikisinin birleşmesi onun için alınabilecek en büyük zafer ve coşkuyla ayağa fırlıyor. Bu inanılmaz bir fikir. <laughs> Ya bu devirde böyle bir üçlü aşk hikayesi çekecekken böyle bir final yapmak yani dahice. Zaten özellikle Josh O'Connor'ın karakteri Patrick'in baştan itibaren Art'ı baştan çıkarmaya çalıştığı, aradaki tansiyonu ortaya çıkarmaya çalıştığı apaçık. Bunun dışında bir de böyle bir etkenle noktalanıyor film. Bütün bunun dışında Luca Guadagnino'nun en büyük başarılarından biri filmin ses bandı. Çünkü yani bir Gaspar Noé filmi soundtrack'i gibi bir şey dinliyoruz film boyunca neredeyse. Sürekli olarak işte elektronik müzikler, neredeyse trans parçalar dinliyoruz ve bunları da bazen çok dramatik, yani çok böyle duygusal yoğunu ağır sahnelerin ortalarında duymaya başlıyoruz. Ve bu bütün sahnenin dengesini değiştiriyor ve bütün yönetmenin bakış açısını ortaya koyuyor. Çünkü yönetmen belli ki yani senaryoda da biraz açık eden mizah duygusunun altını çok çizmek istiyor. Yani bunlar büyüyememiş bir takım çocuk ergenler ve baksanıza hala neyin peşindeler. Ya zaten spor dünyasındaki rekabette birazcık bu dalga geçmeyi de hak eden bir tarafı yok mu diyor resmen yönetmen ve şeyi düşündüm bütün film boyunca. Bu oyuncular yazık yani bu sahneleri <laughs> hep ciddi ciddi oynamışlar ama altlarında o kadar kıvrak ve elektronik bir müzik var ki yani sahnenin gittiği yer bambaşka bir yere gidiyor. Özellikle de karakterlerin dönüşümleriyle ilgili işte fevri şekilde aldığı kararlarla ilgili sahnelerin ortasına gelen bu müzik ve bütün duyguyu, işte tansiyonu bambaşka bir yöne çekiyor. Bu gerçekten dahice. Bu filmin gerçekten stüdyo kanalından gidip de MGM ve işte Warner Bros. Ortak yapım film bu arada. Stüdyodan birinin gidip bu filmin test gösteriminde ses bandını duyduğu anda yaşadığı şoku görmek isterdim <laughs> gerçekten. Çok şaşırtıcı. Ana akımda biraz daha böyle duyguları, düşünceleri, kendi karakteri ön planda olan yönetmenleri görmeyi çok istiyorum ben. Ve onlardan biri bu filmde. O açıdan da beni çok heyecanlandırdı gördüğünüz gibi. Yani Challengers asla bir başyapıt değil ya da böyle bir kilometre taşı falan değil ama ana akım sinemada böyle görmeyi özlediğim tarzda filmleri benim önüme getirmesi ve anladığım kadarıyla eleştirmenler ve seyirciler açısından da böyle bir heyecan olmuş bu filmde. Yani bu açıdan çok değerli bir film ve çok önemli bir çaba olduğunu düşünüyorum. Gerçekten birbirinin aynısı formül filmlerden biraz farklılaşan, yönetmenin ana akımda kendini nasıl var edebileceğini gösteren bir film ve mutlaka en azından bir şans verilmeyi, eğlenceli bir şey izlemek için bir akşamınızı sinemaya ayırmak için gidilebilecek hoş bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bu hafta size uzun uzun coşku dolu anlatmak istediğim iş bu oldu yani. Siz filmi izlediyseniz görüşlerinizi lütfen yorumlara yazar mısınız? İzlemediyseniz meraklı mısınız? Nedir, ne değildir?
Bu bilgiler dışında sizde ne var ne yok dinlemek isterim gerçekten. Filmin oyuncuları bu aynı röportajda şey gibi bir espri yapıyor. Filmin ucu açık bitti çünkü işte bir sonraki film olabilir. İşte Challengers 2 3D olarak işte yakında gelecek falan falan gibi. Ama Luca Guadagnino da şöyle bir şey diyor. Ana akım sinemada hep böyle işte ucu açık finaller sevilmez. İzleyiciler genel olarak ucu açık filmlerden hoşlanmaz. Ben mi getireceğim bunun sonunu? Buna somut bir cevap verin falan der. Ama bir yandan da filmin sonuyla ilgili tartışmalar o kadar cazip ve eğlencelidir ki filmin katmanlarını büyütür ve çoğaltır. Filmi aslında olduğundan daha büyük bir hale getirir. O yüzden yani ben özlemiştim bunu yapmayı ve çok da iyi oldu bence diyor. Kesinlikle katılıyorum. Filmin ayrıca o kadar da ucu açık bir final olduğunu da düşünmüyorum. Senaristimizin de bir sonraki işini merakla bekliyorum. Ve şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi yorumlarda görüşürüz.